Herkese merhaba. Bugünkü videoda eşel nedir? Bakın eşel nedir ve nasıl hazırlanır? Yani özellikle eşel nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Ama şöyle öncelikle beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü bu eşeli bulmak için hangi yollardan <laughs> geçtiğimi Instagram'da paylaştım. Şöyle bu eşel çok kolay bulunabilir bir şey değil. Mahalledeki 3-5 tuhafiyeciye gittim. Bulamadım maalesef. Hatta çoğu eşel nedir bilmiyor bile. Ben de merkezdeki Ulu Cami'nin oradaki bir pasajdan aldım bu eşeli. Şöyle eşel nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu çok önemli. Eşel, şimdi minyatür giysi kalıpları çıkarmak için kullanılan, bakın şöyle minyatür giysi kalıbım benim bu. Minyatür giysi kalıbı çıkarmak için kullanılan belirli bir oranda küçültülmüş kağıt cetveller. Bakın kağıt çıkarıyorum. Belirli bir oranda küçültülmüş kağıt cetveller. Şöyle eşelimi açıyorum. Bakın açtım. Şöyle bir tane yok bunun içinde. Birkaç tane var. Yani belli bir oranda küçültme var. Bakın şu 50 eşel. Görüyor musunuz 50 eşeli? Bu 50 eşeli biz nerede kullanıyoruz? Böyle 50 eşellik minyatür mankenler satılıyor. Dikkatinizi çekmiştir. Böyle satarken 50 eşellik manken diye satılır. Bu 50 eşeli orada kullanıyorum. Ama şu kağıda, A4 kağıda kalıp çıkarırken kullanmıyorum. O yüzden bunu kenara ayırdım. Bana 25'lik ya da 30'luk eşel lazım. Şimdi bakıyorum yine bu da 50'lik bir eşel. Bunu da ayırıyorum. Bana 25'lik ya da 30'luk bir eşel lazım. Eşelimin de bakın şurasında yazıyor. Gördünüz mü? Metrenin 50 santimlik parçası diyor. Bu bana lazım değil. Metrenin 45 santimlik parçası diyor. Bu da bana lazım değil. Metrenin 40 santimlik diyor. Bu da bana lazım değil. Sonra 35 santimlik diyor. Bunu da kullanmayacağım. Neredesin 25? Metrenin 25 santimlik parçası diyor. Metrenin 25 santimlik parçası şöyle 4'te 1 oranında küçültülmüş hali. Şu biz lisedeyken şu 25'lik eşel kullanıyorduk. Bakın arkadaşlar 25'lik eşel kullanıyorduk. Ama şu an ben 30'luk eşel kullanıyorum. Çünkü 30'luk eşel şu kalıp mesela 30'luk eşelle çizilmiş bir kalıp ve sayfayı gayet güzel dolduruyor. 25'likle çizdiğimizde daha küçük duruyor. O yüzden ben şu an 30'luk bir eşel hazırlamak istiyorum. Şimdi bunu da bulamadım 30'luk eşel. Şunun içindedir büyük ihtimalle. Eşel nasıl hazırlanır? Çoğu kişi yanlış hazırlıyor. Şimdi hep birlikte onu hazırlayacağız. Ama ben şimdi 30'luk eşeli önce bir bulayım. Bu kadar dağıtmak istemiyordum ama bu kadar dağılmış olmasa birazcık üzüldüm. Hala 50'lik eşel, 30'luk eşel neredesin canım benim? <laughs> Ulaşılmaz mısın sen? İşte ne kadar değerli olduğunu <laughs> 30 eşellik gösteriyor. 30 eşelime buldum. Neden 30 eşeli kullanıyorum? A4 kağıdında daha güzel duruyor.
25 eşele göre bir tık daha büyük. Tam A4 boyutu için uygun. Ama şöyle gömlek kalıbı falan çıkarmak istiyorsam 30 eşel sığmıyor bazen A4'e. Siz iki tane hazırlayın. Bir 25'li hazırlayın. Bir de 30'lu hazırlayın. Böyle aradığım eşele, 30 santimlik eşele kavuştum. Ve şimdi onu nasıl hazırlayacağım onu anlatacağım. Ne yapıyorum? Kesiyorum bakın. Ama öyle hemen bakın şöyle bazı kişilerde gözlemlediğim şu oluyor. Sıfır başlangıç noktası kabul etmiyorlar. Birden başlıyorlar. Sakın ha, birden başlanmaz ölçüye. Mesela sıfırdan başlamanız gerekiyor diyor. Diyecek ki mesela 10 santim aşağı in diyecek. Siz sıfırı başlangıç noktası yapacaksınız. 1 santime bazıları başlangıç noktası yapıyor. Şimdi bunu niye anlattım? Biz anlamıyor muyuz falan demeyin. Bazen gerçekten onda bir de olsa sıfırdan değil birden başlatanlar olabiliyor. O yüzden tekrar hatırlatma yapmak istedim. Sıfırdan başlıyorsunuz. Şu bu eşelim gayet güzel. Evet, şimdi 30'luk eşelimi aldım. Şöyle eşelimin şurada bakın, şuradan kesiyorum. Tam dibinden kesmiyorum. Şuradaki bakın kırmızı çizgiden tamamen kırmızı çizgiyi kapatacak şekilde değil. Bakın kırmızı çizginin dibinden kesiyorum ama kırmızı çizgiyi kesmiyorum. Sakın kırmızı çizgiyi kesmiyorum. Ve şurada yukarıdaki kırmızı çizgiden de keseceğim. Keseyim ben. Ondan sonra kesmiş halini size göstereyim. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Kırmızı çizginin dibinden kesiyorum ama kırmızı çizgiyi yukarıda kırmızı çizgiyi de kesebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Yakın yukarıda kırmızı çizgiyi de kesebilirim ama aşağıda kesinlikle kırmızı çizginin dibinden kesiyorum. Bakın kestim. Bakın şöyle yaklaştırayım. Kırmızı çizginin dibinden kestim. Yukarıdaki kırmızı çizgiyi kestim. Bakın asla sıfırıma kesmedim. Şimdi benim ihtiyacım olan malzemeler kesinlikle 1 eşel, 2 makas, 3 bant ve 4 kalem. Bunlar dışında hiçbir malzemeye ihtiyacım yok. Şöyle bazen görüyorum sert bir zemine önce eşeli yapıştırıyorlar. Bakın şöyle sert bir mukavva ya da kitap kabına bu eşeli yapıştırıyorlar. Sonrasında bantlıyorlar. Ben bunu çok önermiyorum. Yani tabii ki istiyorsanız yapabilirsiniz ama yırtılmaz bantladığımız için ve bu böyle şöyle sert bir zemine yapıştırdığınızda bakın şöyle kalıbımı getireyim. Kalıbımı getireyim. Benim kalıbımda bakın yaka oyuntum, kol oyuntum gibi kavisli kıvrımlı yerler var. Ben eğer sadece bantla yaparsam eşelimi, bakın bu kavisli yerleri, kıvrımlı yerleri çok rahatlıkla ölçebilirim. Ama bir kartona ya da mukavvaya ya da defter kabına sert bir zemine yapıştırırsam bu kavisli yerleri çok rahat ölçemeyebilirim. O yüzden ben böyle bir başka bir malzeme yapıştırma taraftarı değilim.
Şöyle ne yapıyorum? Şimdi bantımı, şu eşelim şurada dursun. Kalemimi de alayım. Temiz bir zemin hazırlayayım. Şu bantımı açıyorum arkadaşlar. Bantımı açtım. Bantımın pürüzsüz olmasına dikkat ediyorum. Bakın. Burada size yardım eden başka biri daha olursa asla geri <laughs> çevirmeyin teklifini. Çünkü burası maalesef hassas. Bantımın pürüzsüz bir şekilde açılmış olması gerekiyor ki böyle kıvrılma yapmasın. Bir tık burada heyecanlıyım. Şöyle bakın, rakamların olduğu taraf bantın tarafına gelecek şekilde yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yapıştırmak istiyorum. Tam bantı ortalıyorum. Bantı ortaladım. Bakın bantı ortaladım. Bir yanlış yapmak istemiyorum çünkü eşel çok kolay bulunabilir bir şey değil. Bakın dikkatli bir şekilde yapıştırdım. Gördünüz mü? Bir dalgalanma yok. Yani şöyle gayet pürüzsüz bir şekilde şükürler olsun yapıştı çünkü bu önemli. Sonra bakın bantı kapatmadan önce bu eşelin sizin olduğu belli olsun diye adınızı yazın. Benim buradaki adım nedir? Gezgin Makas. Makas. Adımı yazdım. Bunun benim olduğunu ispatladım. Şimdi şöyle şu tarafından kesiyorum. Şu. Lütfen dikkatli olun. Yani size yardım eden biri varsa yardım etmesine de <laughs> müsaade edin. Çünkü hassas. Bir kere yamuk yaptığınızda tekrar yapmanız gerekiyor. Bozuluyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi ben bu şekilde bunu hazırladım. Gördünüz mü? Ne yapacağım? Şimdi bantın önce alt tarafını sonra da üst tarafını kapatacağım. Ama şimdi dikkatli bir şekilde kapatmaya çalışıyorum. Bakın. Kapattım. Eşeli kesmemdeki amaç, bakın kesmemdeki amaç şöyleydi. Eşeli kesmemdeki amaç şöyle, bakın. Şöyle kızım odaya geldi şu an. Ben de bekliyordum ne zaman gelecek diye. Evet, hoş geldin anneciğim. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Evet. Şöyle burasını bakın kıvırdım. Şimdi üst tarafından kıvırıyorum. Bakın üst tarafından kıvırıyorum. Üst tarafını da kıvırmaya başladım. Hava biraz kararıyor. Umarım net bir şekilde görünüyordur. İnşallah net bir şekilde görünüyordur. Bir dakika anneciğim, çıkma bir tane videoya.
Evet, bakın yapıştırdım. Ah, ışığı yaktığın için teşekkür ederim anneciğim. Bakın ben eşelimi hazırladım. Gayet de kıvrık bir şekilde oldu. Az önce inşallah elim görmenize engel olmamıştır. Şöyle bakın, artık burayla ihtiyacım yok. Gördünüz mü? Resmen çok güzel bir şekilde katladım. Ay, sıfırı kesmek istemiyorum derken asla sıfırı kesmeyin çünkü sıfır önemli. Bakın sıfırı kesmedim. Şimdi şu tarafı da şöyle kesiyorum. Güzel çıkıyor mu anneciğim?
Sakın sıfırı kesme.
Hiç sıfırı kesmedim. Bakın çok güzel bir şekilde, bir dakika vereceğim.
Versene bir kere.
Çok güzel bir şekilde eşelimi hazırladım. Artık bu eşelimle her şeyi ölçebilirim.
Ne yapacağım?
Bakın şöyle biraz sert yapayım. Şöyle şunu da altına koyayım. Bakın sizin daha iyi görmeniz için.
Ben yapacağım.
Ne yapacaksın? Dur, yapma bir tane. Dur şöyle göstereyim istersen ben.
Hayır, ben göstereceğim.
Sen mi göstereceksin? Ben bir kere göstereyim. Bir dakika. Tam çünkü bitireceğiz. Sonra sen doya doya göster. Tamam mı? Şimdi bakın gördünüz mü?
Ama ben çok yoruldum.
Mesela bir noktasına ben sıfırımı koydum ve birden aşağı 1,5 santim arka yaka ölçüsü indim mesela. Eşelim artık hazır. Şöyle bakın, her bu tarafı da bantla. Bu tarafı da bantla.
Al.
Gördünüz mü? Yani her türlü her şeyi rahatlıkla ölçebilirim. Bakın bunu eğip bükebiliyorum.
Ben kendime şu sandalye yapmak istemiştim.
Eğip bükebiliyorum. Sandalye mi yapmak istemiştim? Tamam. Evet. Eğip bükebilirim. Arkadan gelen oyuncak sesleri. <laughs> Bunu rahatlıkla eğip bükebilirim. Her türlü ölçüyü alabilirim. Gördünüz mü? Hiç sert değil ve yırtılması da imkansız. Çünkü bantladım. Arkasına da kendi adıma yazdım. Gezgin Makas olarak. Ve videomu burada.
Hayır, size bir şey sorabilir miyim? Ben buradan ayağa dikiliyorum.
Evet, sen orada ayağa dikildin çok güzel bir şekilde.
Merhaba.
Bakayım oyuncağına. Aa, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Evet, bu şekilde eşelimizi bugün hazırladık.
Böyle kalemlerim var.
Kalemin çok güzelmiş. Eşelimizi bu şekilde hazırladık.
Durun biri. Durun.
Bir sonraki videoda neyi çekmemi
Durun. Durun, durun, durun.